Günlerden Bugün programından herkese merhaba. Ben Binnur Öztürk. Bugünkü konumuz hoşgörü ve kardeşliğin dünyadaki temsilcisi Mevlana. Mevlana'nın aramızdan ayrılmasının 749. yılında hala hatırlanıyor, kalbimizin derinliklerinde yer alan maneviyatımız bir kez daha doruklara ulaşacak, belki de gözyaşlarımıza hakim olamayacağız ve Mevlana'nın 7 öğüdünü yeniden hatırlayacağız. Hazreti Mevlana'nın Uluslararası Vuslat Yıl Dönümü anma töreninin gerçekleştirildiği hafta Şeb-i Arus Haftası olarak bilinmektedir. Başta Konya olmak üzere pek çok yerde kıymetle karşılanan Şeb-i Arus, Arapça kökenli olup ismin anlamı düğün gecesi olarak adlandırılır. Nedeni ise Mevlana'nın ölümü bu dünyadan ayrılış olarak görmemesi, tam tersine Allah'a kavuşma günü olarak nitelendirmesidir. Bu hayran kalınası bakış açısıyla yola çıkılan Şeb-i Arus, Mevlana'nın ölümüne yas tutmaz, aksine Mevlana'nın Rabbine kavuşmak için yola çıkışını müjdeler. Hazreti Mevlana öldüğü güne kadar aşktan başka hiçbir şey konuşmamış, sevgiyi, hoşgörüyü kendine ilke edinmiş ve hiç kimseyi ayırt etmeden seven bir şahsiyetti. Bu nedenle Allah'a olan aşkından öleceği, sevgiliye kavuşacağı günü bir son değil, gerçek alemde bir başlangıç olarak görmüştür. Mevlana aynı zamanda ölüm günü için herkes ayrılıktan bahsetti, bense vuslattan der. Başka bir ifadeyle ölüm, cismin ortadan kalkması değil, Allah'a doğru uçmasıdır. Takvimler 1246 tarihini gösterirken her yerde Allah'ı arayan ve ibadetlerini gizli bir huşu içerisinde yapan Şems-i Tebriz'in yolu Konya'ya düşer. Burada Mevlana ile karşılaşır. Tebrizi Mevlana'ya ne aradığını ve nerede bulduğunu sorar. Bu soruya cevaben Mevlana neyi aradığını, cevabını kitaplarda bulduğunu söyler. Bunun üzerine Tebrizi Mevlana'dan bilgisine güvendiği 3 kitabı seçip getirmesini ister. Tebrizi Mevlana'dan aldığı kitapları suya atar. Ona hiç duymadığı bir öğüt verir. Aradığın şeyi dünyada arayacaksın ve yüreğinde bulacaksın. Okuyarak öğreneceksin ama severek anlayacaksın. Dünyadaki tüm kitaplar, tüm hesaplar, akıl oyunları, sayfalarca laflar sevginin yerini tutamaz. Bu dost öğüdü Mevlana'yı var eder ve bir diğer ismiyle anılan Muhammed Celaleddin'i günümüz ismiyle Mevlana yapar.
Dost olup dostu gören Mevlana, yoldaşı sayesinde yolunu bulmuş ve kendisini Allah'a adamıştır. Mevlana bu kutlu dostluğu şu sözleriyle tanımlamıştır.
Onun ışığı vurmazdan önce ölü bir nakıştım sadece taş duvarlarınızda. O, elindeki yay ile vurmazdan önce tellerime, hep aynı nameyi çalıp söyleyen, kendi sesine yabancı bir kuru rebaptım. Ben onun avucunda bağlar, bahçeler, ağaçlar görür, deryalar gibi geniş, deryalar kadar berrak sular görürüm. Onun avucunda çıkan ağaçların gölgesinde dinlenirim. Lakin siz bunların hiçbirini göremezsiniz.
17 Aralık 1273 tarihinde dünyaya gözlerini yuman Mevlana'yı daha iyi anlamak ve anmak için 7-17 Aralık tarihleri arası Mevlana Haftası olarak kabul edilir. Bu ruhani programa dahil olabilmek ve tasavvufun ahenkle süzüldüğü havayı soluyabilmek adına dünyanın dört bir yanından ziyaretçiler gelmektedir. Şeb-i Arus Haftası İrfan Vakti yürüyüşüyle başlar, daha sonra Gülbank Duası, Mesnevi Sohbeti gibi programlarla devam eder ve 17 Aralık'ta Mesnevi Sohbetiyle son bulur. Günlerden Bugün programımızın sonuna geldik. Bizi sosyal medya hesaplarımızdan takip etmeyi unutmayın. Haftaya görüşünceye dek hoşça kalın.